Maraş dondurmasının ham maddesi salebin fideleri toprakla buluştu. Geleneksel yöntemlerle hazırlanan ve kendine özgü lezzetiyle bilinen Kahramanmaraş dondurmasının vazgeçilmez ham maddesi salep tarımı kentin farklı noktalarında yapılıyor. Dondurma üretimi yapan bir firmanın yönetim kurulu başkanı Mehmet Kambur, salebin Maraş dondurması için olmazsa olmaz olduğunu ifade etti.
Biz şimdi sosyal sorumluluk olarak bütün halka ilan ediyoruz. Diyoruz ki arkadaşlar, üretimle alakalı bilgiler bizde hazır var. Tarım araştırma da size destek olacak bu konuda. Bizde de fideler var, hazırlıklar var. Gelin. Ben de on yıl alım garantisi. Hem keçi sütüne hem salebe. Salep çünkü bizim için olmazsa olmaz.
Türkoğlu ilçesindeki dikime katılan İl Tarım ve Orman Müdürü Ramazan Bilir, en iyi salebi yetiştirmek için hiçbir çabadan kaçınmadıklarını dile getirdi.